Arkadaşlar. Şey, the boom ya şeyden part dörtten ya da full episode'den şey yolladı. Story yayınladı. Allah'ım, ben bunu şey izledim de altyazısız. Cidden mi? Ne konuştuklarını bilip anlamayacağım ama neyse. Tepki verelim. Ne oldu, adamlar geri mi döndü, ne yaptı? Titan T V'nin yenildikten sonra, yani fake olan onlar savaşmaya savaşı bitirdikten sonra sonra sonrasında full full episode ne burada da şey var. Kedi kulaklı olan. İlerliyoruz. Bunu ben tahmin edeyim. Yeterli gücümüz yok mu diyor. Kendi kendi korundan mı bahsediyor yoksa takımdan mı bahsediyor bilmiyorum. Mesela burada ne diyor? Açıklamaya şey yapalım. Lost gördü. Bilmiyorum ne diyor. Team and the next steps. Börfen. Börfen ne demek lan? Beynim yandı. İngilizceyi unutmuşum. İngilizce unuttum. Yunanca. Yunanca değil. İngilizce. Def. Def. Are. He. Evet, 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 evet. Full episode, full. Vallahi full episode. Oğlum vallahi full episode. Adam daha part dört yollamadan full episode şey mi yollamış abi? Sen nasıl birisin am? Savaştı tamam. Birazcık anladım. Birazcık anladım, bu takım filan gidecek filan filan dedi. Yoksa bu fake olan geleceğimi görüyor.
Ne diyor? Progress. Anlamadım İngilizceni. Yani bilmiyorum. Normal İngilizce biliyorum ben, bildiğimiz okullarda bildiğimiz tabi bazı şeylerini. TikTok, YouTube oyunlarda öğrendim. Neyse konumuz bu değil. Anlayacağım üzere buradan birazcık kafamı çalıştırırsam daha yak akreplere ihtiyacı var. Burada üç seçenek var. Titan Speakerman'a daha iyi bir upgrade'e ihtiyacı var. İkinci seçenek kendisinin daha büyük bir upgrade ihtiyacı var Fake'e. Üçüncüsü ise takıma takıma daha böyle upgrade lazım diyor. Bence kendilerinden bahsediyor. Ana, ne oldu lan, ne oldu? Gitti vallahi, gitti gitti gitti. Hop, ne küfür ediyorsun? Aptal, hop, neyse. Abi sen niye küfür ediyorsun? Ayıp değil mi lan? O senin şiven yakışır mı? Oğlum erkek dediğin küfür etmez, küfür etmez. Sanki benim kafasına dokundu. Burada da haklıymış gibi gibi. Uzun zaman sonra bu T V Man'ler böyle yani otuz dokuzdan bu yana kadar sadece otuz dokuzda mı ne görüldü? Normaller. Bir de kırk kırk bir işte. Eskiden böyle bir gülüyorlardı. Şimdi böyle asık suratlı oldu. Şimdi biz bize bakarak mı gülüyor? Yoksa arkamızda birisi var ona mı gülüyor? Yoksa şuradaki bilim adamı T V Man'e haklı mı olarak gülüyor? Tabi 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 tabi. Hmm. Adam yazık değil mi lan? Canı, canından et diyor. Çok yumuşak vurmuşum. Birazcık daha sert. Onu <laughs> ez istersen. Allah Allah. Allah. Ne oluyor? Ne oluyor? Başlayacağım ya. Bence en iyisi ben konuşmayayım. Şurada bir şey var, anlayamadım. Neydi hani kameramanlar yapıyordu. Speakermanlar mı yapıyordu? Onlar yaptılar, geliştirdiler, geliştirdiler mi kendi elleriyle? Yok yok, adamların kendi şeymiş, Porsche'ymiş. Oh bak, büyüğüne saygısızlık ediyor lan.
Sustu. Neyse. Bu bir plan dedi. Büyük ihtimal. Evet, bu kadar da. Bir şurada bir şey görmüştüm. Ha yok. Bu saatte şeyin şeyiymiş. Şeyin şeyiymiş. <laughs> Şeyin şeyiymiş. Benim beyin de gitti. O ne zaman yayınlandı bu? Allah. Skibidi tuvalet de iyice şeyini kaçırmış. Adam yedi saat önce atmış doğrusu. Daha bir milyon kişi izlemiş. Ama bu bölüme baksak beş gün önce yirmi milyon olmuş. Öncelere baksak elli milyonu, otuz milyonu, kırk milyonu rahatça görüyordu ama burada artık zor zor görüyor. Biraz bir milyon birazcık daha izlense olacak. Burada biraz şey oldu, neyse. Bir de şu T iki'nin şeyine bakalım.
So I saw this TikTok of somebody, TikTok of some for milk, something for money.
Neyse. Anlatıyorum abi ya. Neyse. O zaman arkadaşlar hadi görüşürüz.